Bu videoda balıkçı kayağı araç üstünde nasıl taşınır hep birlikte onu göreceğiz. Bugün e, bir balıkçı kayağını tek başına minibüs gibi yüksek bir aracın üstüne nasıl koyarız onu göstereceğim. İhtiyacınız olan e, kayağı aracın yanına paralel olarak koymak. Onun dışında bir tane havluya ihtiyacınız var aracı çizmemek için. E, barları benim gibi metal olanların şöyle iki tane esnek e, pet bulması gerekiyor. Yoksa kayıyor bağlandıktan sonra. Aracınızın üstüne kayağınızı sabitlemek için spanzet de kullanabilirsiniz ama ben bunları kullanmıyorum. Onun yerine e, altı milimlik dört metre boyunda halatlar kullanıyorum. Bunu ben daha pratik buluyorum ama tabii orası size kalmış durumda. Şimdi yapacağımız ilk şey, şunları şimdilik kaldıralım. Yapacağımız ilk şey halatlarımızı sabitlemek. Buraya da gel istersen, burayı da göstereyim. İkincisi bu yumuşak petleri koymak. Üçüncüsü aracı çizmemek için bir havlu kullanıyorum ben. İnşallah uçmayacak rüzgarda. Ve son olarak kayağı ucundan kaldırıyoruz. Bir tarafını yaslıyoruz. Sonra ileri doğru ittiriyoruz. Kayak yarıya kadar geldikten sonra ki oraya çite mi dayandı?
Evet.
Kaldırıp barların üstüne koyuyoruz.
Kayağı ortaladıktan sonra bağlamaya başlayacağız. Şimdi burada halatı bağlarken bu barların arabaya sabitlendiği yerin arkasından yapacağız. Bunu yaparken de izbarço bağı kullanıyoruz. Çok pratik, kolay bir bağ ve çözerken de çok rahat. Şimdi yaptığımız şey şu. Aşağıdan geçiriyoruz. Hemen bir izbarço atıyoruz. Sonra sallayarak gerdiriyoruz. Ondan sonra kullandığımız bar kamyoncu bağı diye bilinen bağ. Bir yuvarlak. İpin üzerinde bir kasa oluşturup içinden geçiriyoruz. Sonra da gerdiriyoruz. Yalnız bunu gerdirirken dikkatli olun. Özellikle kontrplak epoksi kayaklarda çok kuvvetli bir bağ. Teknenizi kırabilirsiniz. Son gerdirme için halatların hepsini bir araya getiriyoruz. Arkadan dolanıp. Sonra da iki tane kazık var. İki kazık bağından sonra bir şey yapmanıza gerek yok. Ama şu uçta fazlası e, rüzgardan açılıp bu bağı gevşetmesin diye ben şöyle dolandırıyorum birkaç defa. Ve şöyle sıkıştırıyorum. Yine burada izbarçoyla başlıyoruz. Sonra hemen şöyle şurada yapalım da rahat olsun ya. Kamyoncu bağının başlangıcı da şöyle. E, halatın bedenine parmağınızı koyuyorsunuz. Sonra aşağıdaki şu parçasını kendinize doğru çekiyorsunuz. Bu artık halkanız. Aşağıdan dolandırıp tekrar bunun içine geçiriyorsunuz. Ve açarken de çok basit, çekmeniz yeterli.
Dediğim gibi bu bağ oldukça kuvvetli. Onun için çok fazla abartmayın. Kayağınızı kırabilirsiniz. Ve bütün halatlarınızı birbirinize bağladığınızda yeterince yeterince gergin oluyor. Sonuçta arabayı sallayacak kadar güçlü bir şekilde bağladık. Şimdi bu kayağı arkadaşım Aziz'den aldım. Şu an kameranın arkasında. Ee, büyük ihtimalle yarın denizde birlikte olacağız. Bu kayağın da e, test videosunu çekeceğiz. Zaten kayağı onun için alıyorum.
Siz de araç üstünde taşınabilir hafif tekneler, özellikle de deniz kayağı ile ilgileniyor, konuyla ilgili videolar izlemek istiyorsanız Kanoist YouTube kanalına abone olmayı, dostlarınızla bu videoyu paylaşmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Abi ana cadde gibi ya. <laughs> Tamam, kapat artık.